Herkese merhaba. Bu videoda Google arama çubuğuna nasıl kamerayla çeviri özelliğini ekleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için arama widget'ının üzerine basılı duruyoruz ve ayarlara giriyoruz. Eğer sizde bu şekilde açılmazsa aynı yere Google uygulamasını kullanarak da erişebilirsiniz. Bunun için telefonumuzdaki Google uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Açılan pencerede ayarlar seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra arama widget'ını özelleştirin seçeneğini seçiyoruz. Kamerayla çeviri özelliğini eklemek için alt taraftaki kısa yollar kısmında artı butonuna dokunuyoruz. Son olarak çeviri kamera seçeneğini seçiyoruz. Ayarları kapattığımızda gördüğünüz gibi arama çubuğuna çeviri özelliğini eklemiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.